Psikolojik sağlamlık geliştirmede diğer bir önemli kavram güvenli risk almak. Peki güvenli risk almak nedir? Daha önce bahsettiğim gibi bireyin psikolojik sağlamlık geliştirmesinde karşısına çıktığı engeller onu güçlendirir. Çocuğun güvenli bir şekilde hata yapabilmesi ve risk alabilmesi için alanlar sağlamak ebeveynlerin görevi. Peki bu nasıl olacak? Bu konuda benim ana önerim size spor. Özellikle grup sporları. Çünkü spor yapan bir çocuk güvenli bir ortamda hata yapmayı öğrenir. Bazen topu yanlış arkadaşına atar, bazen vuramaz. Bazen gol kaçırır, bazen faul yapar. Bazen yedek kulübesinde beklemesi gerekir, bazen de maçın yıldızı olur. Bu farklı durumları ve deneyimleri en güvenli şekilde bir spor takımının içerisinde tecrübe edebilir. Bu yüzden hangi spor dalı olursa olsun 8 yaş üzerindeki çocuklarınızı bir spor eğitimine göndermenizi tavsiye ediyorum.